Lena bir durur musun ne olur? Hı? Dedim de bugün beraber oturalım mı? Belki oturabiliriz. Hadi gel. Lena inanmıyorum, demek ki bizi seçtin. Ne dediğinizi hiç. Hadi kızlar, bunu konuşmak yerine hadi biraz sohbet edelim. Oh, Lena? Merhaba Balcık. Lena, hani sen onları sevmiyordun, neden onunla oturuyorsun? Sen onun arkadaşlık ilişkilerine neden karışıyorsun? Bu senin hakkın değil. Ayrıca Lena bizi istemese gelir mi yanımıza? Lütfen bazen bunu da düşün. Kötü olan sensin. Hadi gel Lena. Çocuklar, bugün yine öğrenci gelecek, müjdemi isterim. Duydun mu Lena? Aa, öğretmenim erkek mi kız mı? Erkek Luna'cığım. Neyse çocuklar, derse başlayalım. Lena. Evet. Sen gerçekten, gerçekten onu olmak istiyor musun? Sen neden karışıyorsun? Sen neden karışıyorsun asıl? Ne oluyor? Allah. Kimsin de karışıyorsun, pardon ama. Evet. Lütfen bakın, lütfen yapmayın. Hey! Siz neden karışıyorsunuz? Ha, değil mi? Lena. Değil mi Flower? Koş! Ha, dur. Biliyorum, onlarla olmak zorunda değilsin. Hı? Yani seni çok sıkıştırdıklarını biliyorum ve bana ihtiyacın olduğunu sandım ama eğer gerçekten gitmemi istiyorsan gidebilirim. Sadece belki iyi gelirim diye. Yo tamam, güzel, tamam. İstersen gezelim birlikte. Tabii, gel. Lena?
Oh. Lena, hani bizi seçmiştin? Neden onlarlasın? Ben aslında kimseyi... Yani neden buradasın? Yani <laughs> sen onları istememişsin hani, değil mi? Lena. Evet. Neden? Bakın gerçekten sizin Lena'yı istediğinizi gayet iyi biliyorum. Yani siz Lena'yı çok seviyorsunuz ama şu an sanırım Lena bu durumdan rahatsız. Bunu Lena cevaplıyor değil mi? Flower. Yani bunu sen bilemezsin. Neden? Çünkü benim yüzümden kavga etmeyin. Luna, çok üzgünüm ama ben bir seçim yapmadım. Seni o bu olmaz. Demek istediğim, ben karar veremem, kusura bakma ama yani ikinizi de iki grubu da seviyorum. Bunu yapacak kadar adaletsiz değilim. Seni seçsem Flower'lar üzülecek ama onları seçsem siz üzüleceksiniz. Öyle mi? Seçim yapmadım ve onları da seçmedin. Onu... Gelin kızlar. Sen kaybedersin Lena. Üzülme. Sen seçim yapmak zorunda değilsin. Haklısın. Hadi gel. Kim Lena'nın kafasını karıştırdı? Kim Lena'nın kafasını karıştırdı? Ne oluyor? Sizin seçeceğinizi söyledi. Kim kafasını karıştırdı? Biz hiçbir şey demedik. Ama bizi seçecekse doğru karar yapıyor değil mi? Ice. Evet. Bunu Lena'da da size de ödeteceğiz. Ah, Pati yanıma gelebilirsin. Evet, yanıma gelebilirsin. Tabii. Üzgünüm, yer dolu. Bizi seçmeyene olmuyoruz. Lena, Lena, Lena. Lena buradayım, gelebilirsin. Lena. Peki tamam. Teşekkürler. Rica ederim, her zaman yanıma oturabilirsin. Çocuklar, yeni öğrencimiz geldi. Gelebilirsin. İstersen kendini tanıt tatlım.
Merhaba, ben Jake. 16 yaşındayım ve sizin sınıfınıza geldim. Bu kadar. Geçebilirsin tatlım. Bir yer boş. Sonra sıra getiririz, merak etme. Tamam. Luna. Ay. Luna. Çok yakışıklı. Evet. Sana evet o benim olmalı. Lena'ya gitmesin. Lena'yı nasıl beğensin? O bizi bile seçmedi. Belki bizim grupta olsaydı evet ama o seçmedi. O benim olmalı. Teneffüs çıkabilirsiniz. Bakıyorum bizi seçmesin Lena. Ben aslında seçim yapmadım ama siz iyisiniz. Evet ben. Bana geliyor galiba. Ay, bana geliyor, bana geliyor. Lena, benimle bir bahçeye gelir misin? Tabii. Ne oluyor bana? Evet. Hadi gel. <gasps> Tamam, sakin ol Luna. Sırayı devirdin. Tamam. Dinleyelim onları, evet. Ne kadar ayıp bir şey. Gel. Hadi gel. Flower, biz de birlikte olalım. Bak Lena. Biliyorum çok erken. Hatta diyeceğin cevaba da her zaman olumlu yaklaşırım. Ama biraz daha yakın olalım mı? Anlamadım. Yani daha fazla görüşelim. Daha yan yana olalım. Tamam Luna, sakin ol. Dinleyelim, yoksa dinleyemeyeceğiz. Bir iyice öğrenelim sonra. Haklısın, evet. Bekle Luna, bekle. Olur, tamam. Ben neden heyecanlanıyorum? Tamam o zaman hadi. <gasps> Benim gitmem gerekiyor. Biz buradan geçiyorduk.
Bir şey mi dedim ben şimdi? Dedin. Neden herkes beni itiyor? Benim suçum ne ya? <laughs> Ya ben ne yapacağım şimdi? Ben karar veremiyorum. Lena, Lena'nın sesi bu. Lena. <laughs> Flower iyi ki varsın. Ah ne oldu? <laughs> Bana anlatır mısın? İyi bak, iyi misin? Ne yapacağım bilmiyorum ben. Ne yapacağım? Kimi seçeceğim? Kimle konuşmayacağım? Ben ne yapacağım bilmiyorum. <sighs> Anlaşıldı. Bir seçim yapmak zorunda değilsin Lena. Biliyorum, evet, herkes senin peşine koşuyor. Ama bizle oynamayabilirsin, onlarla da oynayabilirsin. Hayır, ben seninle oynamak istiyorum ama grubumuzla değil, ama onlarla da. Peki o zaman sadece biz oynayalım ne olur. Tamam. Her şeyi elimden alıyorsun. Her şeyi. Hop hop hop, ne oluyor? Çık Flower. Bak, bak, bak. Ne yapıyorsun Luna, delirdin mi? Lena. Yeter artık, burama kadar geldim. Lena sizle oynamıyor. Bunu anlayın artık. Ne yaptın az önce sen? Bak. Ya gel, bırakın. Ya Luna. Bırakın gideceğim. Luna kendine gel. Luna anlıyorum ama böyle birbirine zarar vererek değil. Onu şimdi değil, daha sonra ödeteceğiz. Haklısınız, haklısınız. Anlamıyorum ben şimdi. Oh, o bizi seçti diye suçlu olma. Evet. Şimdi sizle hiç dertleşemem. Hadi. Bir şey olmuş. Evet, bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Ne oluyor burada? Lena iyi misin? Ne oluyor burada? Aslında biz de sizle konuşmak için gelmiştik. Biz gruptan ayrıldık Lena'yla. Sadece ikimiziz. Ne? Siz ciddi misiniz? Evet. Lena ne diyor? Ne diyor? Flower sen varsın diye bunu yapıyor. Gider misin? Aa, Lena ne diyor? Ya bak bize parmağında oynatıyorsun ama ya cidden parmağında oynatıyorsun. Lena ne diyor? Gerçek mi bu? Lena, Lena biz seni o kadar... Bak bak bu yüzden mi? Onlara mı gittin? Hayır ben... Bak bir saniye ben Flower'a gittim. Ne?
Ne? Flower!